Biricik.
Ya burada da olur da.
Habire niye poz veriyor?
Kim çıkaracak ya? Alacak çek onları.
Yarın mı
Dünyanın en hızlı fındık toplayan ekibi.
Lan ne o 2-3 saatlik iş var orada ya, değil mi dayı?
Nerede? Dünyanın en hızlı fındık toplayan ekibi.
Önce beni çek ama. Sonra bu grubun kız üyesi.
Hangisi bu mu oluyor?
Bu. Çok bak görüyor musun? Hemen cilve yapıyor, fındık atıyor. Bunu da yeni transfer ettik. Alman fındık takımından geliyor. <laughs>
Ali Carlos.
Ali Carlos Findigoski.
Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani ne kadar topladıklarını gör.
Evet.
Saat
Bir saniyede toplanan fındık.
evet. Bunun lezzeti de bir başka olur tabi. Dayı sen de ye.
Evet. Şu anda yemek şekli.
Ama bayağı bir soktun ya ağzıma. Onu da yiyebilirim dayı.
Bu yemek şekli.
Gel gel Nihat gelsene.
<laughs>
Tamam gel burada az bir şey topla.
Gel gel. Bak biraz fındık ye, peşine kola iç. Acayip zinde olursun.
Aha.
He?
Ortada tozu bana karıştırırsın sonra.
<laughs> Buranın çünkü gübrelenmesi lazım. Bu fındıklık hep gübrelenecek. <laughs> Halit göreyim seni. Bütün şeyim sende ha.
Neyi göreceksin?
Gübrelenecek buralarda ama hallederim hadi.
Ama o işe bakmayalım ben ya.
<laughs>
Bu gübreleme işi nasıl oluyor? Her fındık dibine mi?
Şimdi arkadaş gösteriyor.
Evet.
Bu şekilde ayıklıyor. Şimdi gazoz düştü biraz önce.
Şimdi pozisyon bu mu?
Pozisyon bu. Şu bacak yan şekilde uzanacak. <laughs> Destekli. <laughs> Böyle yana doğru fındıklar doğru süze süze gidecek. Bu şekilde var. <laughs> Bu uzaktaki fındıklar için. <laughs> Bu arkadaşınki daha ufak fidanlar için deneme şeyleri.
Deneme amaçlı.
<laughs> Benimki de profesyonel, yeni çıkacak.
Ya bir de bak
<laughs>
bir de bu pozisyonda var galiba.
Bu normal klasik pozisyon. <laughs> Yaşların yaptığı genellikle pozisyon bu. Bu basur olanlar yapıyor bunu.
Bu yandan duruşu herhalde.
Bu gazıyla beraber, yani o anki şeyle böcekleri de öldürüyoruz.
Püskürtmeli.
Çürütme. Ve mesela ayak bayağı bir ileride oluyor.
Son gübreler ben.
<laughs> Cüzdan cepte olmalı.
Evet.
İlk ilacı kesiyor, aşağı doğru vererek gidiyor.
Anladım.
Hı hı. Ve devamlı güler yüzlü olmak lazım <laughs> yaparken.
Yani dişler görünecek.
Tabii tabii.
Bak Ali. Ha şu, evet, pozisyon bu.
<laughs> Bu şekilde var. Direkt mesela otun üstüne oturup.
Dayı bunlar Face'e meşe koyma sakın.